Zahit. Oğlum şemsiyeyi bana tut bana. Vallahi. Tabii oğlum sen eylemcinin yanında ne işin var senin? Kazma mısın?
Değerli Malatya halkı, bizler bir gecede çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle ekmeği gasp edilmiş devrimci, demokrat, kamu emekçileriyiz. Bizler altmış iki gündür bu meydanda haklı sesimizi Malatya kamuoyuna ve ulusal basına yansıtmaya çalışıyoruz.
Zahit şemsiyeyi biraz ön tarafa.
Ülkeyi yöneten sayın bakanlar, hiç kimse sesini çıkartmıyor.
Umut Bey, bugün yalnız gelmişsiniz.
Demek ki biz ihraçlarda haklıyız diyor.
Yaklaşık, yaklaşık iki aydır eyleminize devam ediyorsunuz.
Ama biz burada altmış iki gündür bu haklı sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Yapmış olduğunuz eylem, kanun hükmünde kararname kapsamında valiliğimizin almış olduğu karar doğrultusunda izne tabi olmuştur.
Türkiye'nin birçok yerinde arkadaşlarımız alanlarda, Aydın'da kamu emekçileri otuz gündür işkenceyle gözaltına alınıyor.
İzninizin olmadığı anlaşılmıştır. Lütfen eyleminizi bırakıp normale dönün. Sizi üçüncü kez ikaz ediyorum.
Ankara Yüksel'de arkadaşlarımız süresiz açlık grevinde on dört gündür su ve şeker dışında hiçbir gıda almıyorlar.
Yapmış olduğunuz eylem, kanun hükmünde kararname kapsamında valilikçe izne tabi olmuştur. İzninizin olmadığı anlaşılmıştır. Lütfen eyleminizi sonlandırıp normale dönün ve dağılın.
Buradan Malatya Emniyet Güçlerine ve valiliğine sesleniyoruz. Bizim yaptığımız hiçbir eylem kanunsuz değildir.
Evet. Umut Bey, sizi üçüncü kez ikaz ediyorum.
Biz haklılığımızı uluslararası antlaşmalardan ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan anlıyoruz.
Yapmış olduğunuz eylem, valiliğimizin almış olduğu karar doğrultusunda yasaklanmıştır.
Bizler bu haklı mücadeleyi her zaman, her alanda devam ettireceğiz.
İzninizin olmadığı anlaşılmıştır. Sizi üçüncü ve son kez ikaz ediyorum.
Bizim adımızı sadece kendi kirli geçmişlerini aklamak için bu listelere yazan kurum amirleri günü geldiğinde Malatya Cumhuriyet Savcılığına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimlerine gerekli hesabı vereceklerdir.
Lütfen eyleminizi sonlandırın ve normale dönün. Size eyleminizi bırakmanız anlamında son kez uyardım.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Yeterince bırakmanız için sürede tanıdığımı düşünüyorum. Eyleminize son vermeyeceğiniz anlaşıldı.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Müdahale edelim. İki, iki kişi nazikçe, nazikçe.
Zafer direnen emekçiyiz.